Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Trabzonspor'un ilk maddesi ilk oynayacağı karşılaşma, yani Kasımpaşa maçı. Arkasından Galatasaray'la oynanacak ard arda iki karşılaşma var. Biri ligde, biri Ziraat Türkiye Kupası'nda iki maç var. Bu maçlar öncesi Trabzonspor'daki son gelişmeyi sizlerle paylaşacağız. Ayrıca çok çok önemli transfer hamlelerinin devam ettiğini söyleyelim. Ertuğrul Doğan'ın şok edici haberleri var. Bir Osimhen haberi var ki zaten bilginiz vardır. Onun ötesinde beş oyuncuya transfer teklifi geldiği haberi de e, paylaşılan bir bilgi. Onu da sizlerle biraz detaylandıracağız. Kimdir bu beş oyuncu? Onlara da bakacağız. Hemen söyleyelim. Önce e, üzücü bir haber geldi. Trabzonspor için gerçekten can sıkıcı. Uğurcan Çakır'ın sol kalça, Savic'in de sağ bacak üst adelesinde sakatlık oluştuğu, bu nedenle Kasımpaşa maçı öncesinde kadroya alınmadığı bilgisini söyleyelim. Yani kamp kadrosu belli oldu. Bu iki oyuncu kamp kadrosunda yer almıyor. Hemen onu söyleyelim. Kasımpaşa Trabzonspor maçı beş Mayıs Pazartesi günü saat yirmide Recep Tayyip Erdoğan stadında oynanacak. İlk maç iki iki beraberlikle bitmişti. Halil Umut Meler yönetecek karşılaşmayı, onu da ekleyelim ve dört ismin sınırda olduğundan da bahsedelim. Visca, Savic, Uğurcan ve Ozan Tufan. Şimdi burada Savic'in ve Uğurcan'ın e, sakatlıkları olduğu için kadroda olmayacaklar. Bir anlamda Galatasaray maçı için de korunmuş olacaklar. Onu da özellikle söyleyelim. Ve Trabzonspor daha önce de vurguladığımız gibi bu karşılaşmayı kazanırsa yüz on yedi hafta sonra üst üste üst üste dördüncü maçını kazanmış olacak diyelim. Ve maçla ilgili devam edelim isterseniz. Oradan devam edelim. Maçtan devam edelim. Nasıl bir on bir bekliyoruz? Hemen notlarıma bakıyorum. O notlardan devam edelim. Ee, şimdi sekiz eksik var. Tabii Uğurcan ve Savic'le beraber eksik sayısı altıdan sekize yükseldi. Uğurcan, Ahmet Doğan, Onur Alp, Savic, Hüseyin Türkmen, Folcarelli, Draguş ve kart cezalısı Malheiro'nun sakat e, olmayacağını söyleyelim. E, bütün bunlara baktığımızda ciddi bir eksiklik. Zaten e, Trabzonspor'un bir kadro derinliği olmadığını da düşünürsek bunlar can sıkıcı durumlar. Ama tabii ki e, sahaya bir on bir çıkıyorsa, Trabzonspor formasını giyiyorsa e, artık e, kazanmak için her şeyi yapacaktır. Şimdi şöyle söyleyelim, kalede Taha Tepe'yi bekliyoruz, onu söyleyelim. E, Bu e, özellikle Malheiro'nun olmaması sonrası Mustafa Eskihellaç'ın yerine dönme olasılığı belirdi. Mustafa Eskihellaç sağda, Arif Boşluk solda. Okay ve Batagov. Serdar Saatçi kadroda var ama acaba ne kadar güvenir hoca onu bilmiyoruz. Okay'la Batagov'u birlikte oynatabilir diye bekliyoruz. Onların önünde Mendy ve Ozan Tufan'ı beklediğimizi söyleyelim. Visca ve Zubkov kanatlarda, Sikan ve Banza'yı göreceğimizi düşünüyoruz. Ama düşünüyoruz dememin sebebi şu. E, muhtemelen Cham'ın e, ya da Cihan Çanak'ın da oynayabileceği bir kadro olabilir. Eğer e, Fatih Hoca geleceğe yönelik de bir planlama yapacaksa o zaman biraz Zubkov'u koruyabilir, Visca'yı koruyabilir, e, Simon Banza'yı koruyabilir. Yani böyle, ama netice itibariyle bir arada bir süre olduğu gerçeğini de söylememiz gerekiyor. Bu arada dikkat çekici bir noktada U on dokuz takımının kalecisi Erolcan Çolak da kadroya dahil oldu. Onu da söyleyelim. Ee, güzel bir maç bizi bekliyor. Çünkü kontratakları çok iyi yapan bir takımdan bahsediyoruz. Ee, Kasımpaşa'dan. Ee, işte bu Kasımpaşa'nın kontratağına karşı da Trabzonspor'un özellikle savunmada son derece dikkatli olması gerektiğinin altını çizerek devam edelim. Şimdi e, UEFA on üç kulübe de ceza verdi. Disiplin cezası. Bunların arasında Trabzonspor da var. yüz bin euroluk bir ceza Trabzonspor'a geldiğini hemen söyleyelim. Bu arada bunu söyleyince Trabzonspor'un borcunu da açıklamamız lazım. beş milyar üç yüz yirmi dört milyon borcu var. Tabii diğer büyük kulüplere kıyaslandığında neredeyse yarı yarıya, hatta belki üçte bir oranında bir e, borcu olduğunu söyleyebiliriz. Ve Trabzonspor'un zaten biliyorsunuz işte o Bankalar Birliği'nden çıkma gibi çok önemli bir başarıyı da elde ettiğini vurgulamamız gerekiyor. Şimdi transferle ilgili söyleyeceğimiz sözlerimiz var tabii ki. beş oyuncudan bahsetti. Avrupa'nın radarında olan beş oyuncu. Kim onlar? Onlardan bahsedelim. beş oyuncuya teklif var dedi Ertuğrul Doğan. Bir kere belki dikkat çekici olacak ama Batagov bunların arasında. Üstelik İtalyanlar ve Fransızlar Batagov'u istiyorlar. Avrupa'nın radarına giren oyuncuların başında yer alıyor. Ayrıca şunu da söyleyelim, Savic de bu konuda bir ön bilgi vermişti hatırlarsanız. Demişti ki Batagov çok kısa bir sürede Avrupa kulüplerinin <coughs> gündemine girecek demişti. Nitekim oldu. yirmi üç yaşındaki Ukraynalı e, listeye girdi. Ama peki kaç para derseniz Trabzonspor diyor ki on milyon euronun altında bir rakamı kabul etmeyiz diyor. Değer biçilen rakam bu. yirmi maçta iki gol bir <coughs> asistle oynadı. Açık havada yapıyoruz ya, biraz böyle polenler geliyor. Onun için kusura bakmayın. Onu da söyleyelim. Onun dışında kim var derseniz e, Sikan zaten gündemde ama Trabzonspor'un malı değil. Zubkov'la ilgili e, teklif olduğunu net bir şekilde söylememiz lazım. Zaten Pedro Malheiro'yu Portekiz'den isteyenler olduğunu biliyorsunuz. Uğurcan Çakır var. Böylece isimleri sizlerle paylaşmaya çalışmış oldum. Ama Trabzonspor satmaktan daha çok almaya yönelik bir hamlesi olduğunu da söyleyelim. Peki kimler var? Şimdi santrofor bölgesi için Trabzonspor Simon Banza'yı istiyor ama yirmi milyon eurolar gibi rakamlar telaffuz edildiği için bunun olma ihtimali yok. Yani anladığımız kadarıyla olmaz. Neden? Çünkü Ertuğrul Doğan'ın zaten bir açıklaması var biliyorsunuz. Dedi ki Osimhen'le ilgili biz e, Osimhen on beş milyon euro verdi Galatasaray. Biz yirmi verseydik biz de oynardı dedi. Yani yirmiye biz alırdık dedi. on beşe gitti ama bu bir çözüm değil dedi. Yani bizim için bu çözüm değil. E, bu manada baktığımızda tek yani Osimhen'i almadık dedi. Çünkü hani e, yani geliriniz gideriniz dengesizliği var diyor. O nedenle almadık diyor. Öyle baktığımızda yani eğer Osimhen'i almıyorsanız yirmi milyon euro verip Simon Banza'yı almazsınız. Peki alternatif oyuncular kim derseniz Onuachu'yu söyleyelim. Ee, Onuachu ya da Romulo. Bu konuda Rasmus Ankersen'le, yani bu e, hem Göztepe'nin hem Southampton'ın e, sahibi olduğu şirketin başındaki kişi Rasmus Ankersen'le bir görüşmenin gerçekleştiğini, Onuachu'da yedi milyon euro, Romulo'da benzer bir ücret ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Romulo'da bence hani Romulo gerçekten çok güzel oyuncu. Hadi biraz abartalım. Madem Trabzonspor büyük hedefler kovalayacak, Onuachu ile Romulo'yu birlikte alsın. Çünkü zaten e, biliyorsunuz Göztepe e, iki Juan'la Romulo'yu yan yana oynatıyor. Bazen e, yani e, o noktada çift forvet oynamak için e, işte e, başka oyunculara da yöneliyor. E, onu da söylememiz lazım. Yani Romulo Onuachu efsane bir şey olabilir. Onu söyleyelim. Pazarlıklar devam ediyor. Romulo'nun yirmi dokuz maçta on beş gol on asisti var. Onu da ekleyelim. Bu arada tabii merkez orta sahada iki isim var ki bunlardan bir tanesi için devreye giren oyuncu var. Şimdi Artem Bondarenko'yu söyleyelim. Shakhtar Donetsk'e yedi milyon euro teklif etmiş. Devre arasında kabul görmemişti. bir seksen yedi boyundaki oyuncu bu sezon otuz üç maçta dokuz gol iki asistle oynadı. O on numara oynuyor. Aynı zamanda merkez orta sahada oynayabiliyor. Güncel piyasa değeri on milyon euro. iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Gerçekten de hedefe konulan oyuncular çok çok değerli, çok önemli oyuncular.
E, ikinci isimse Josh Brownhill'den bahsediyoruz. E, Burnley'nin oyuncusu ve gerçekten lider bir merkez orta saha oyuncusu. E, bu sözleşmesinin bitiyor olması, iki bin yirmi beşte sözleşmesi bitiyor. Trabzonspor için en büyük avantaj ve üstelik de bu oyuncunun transferi için Trabzonspor'un İngiliz oyuncusu Lundstram de devreye girdi ve gel birlikte oynayalım diyor ve bence çok da e, isabetli bir durum söz konusu olabilir. Yani dikkat ederseniz mesela Bondarenko, Lundstram, Mendy, e, işte o zenginlikten bahsediyorum, Brownhill, yani bunlar bir araya toplandığı zaman gerçekten çok e, değerli bir kadro oluşacaktır. Üstelik de sözleşmesi biten oyuncular olduğunu da vurguluyoruz. Mesela bir e, sol kanat e, Nwakaeme'nin sıkıntısından dolayı Javi Puando'yu Puando'yu söylemiştik, Espanyol'un oyuncusu. yirmi dokuz maç on bir gol üç asisti var. Onun da sözleşmesi bitiyor. sekiz milyon euro değeri var ama sözleşmesinin bitmesi de büyük avantaj. Onu da özellikle söyleyelim. Böyle baktığımız zaman gerçekten de Trabzonspor adına çok olumlu bir gelişmeden bahsetmiş oluyoruz diyelim. Evet, genel anlamda size e, hem transferle ilgili bilgileri aktarmaya çalıştık hem de e, Trabzonspor'un gündemini vermeye çalıştık. Trabzonspor için e, Uğurcan'ın e, M R'ından çıkacak sonuç gerçekten çok değerli olacak. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.